Gördüğünüz gibi ağaçların tümü kesilmiş köklerinden. Yani sökülme gibi bir durum yok. Kesilmiş.
Direkt katledilmiş.
Burada çok güzel çam ağaçları vardı.
Direkt katledilmiş.
Resmen katletmişler.
Evet.
Evet.
Biz buralara bir şey atanlara kızıyorduk da bunlar onlardan beter oldu.
Betermiş. Atan olsa keşke.
Onlar toplanır.
Şuraya bak ya. Ağaçların tümü kesilmiş abi.
Ya ne istediniz bunlardan ya?
Yazık günah değil mi ya bunlara?
Nasıl bir insafsızlıktır böyle?
Allah Allah.
Nasıl bir insafsızlıktır böyle ya?
Tüh. Vay anasını. Tüm ağaçlar gitmiş abi. Yol boyu gitmiş.
Yol boyu gitmiş, evet.
Yol boyu gitmiş. Dediğin gibi yolu genişletecekler herhalde.
Bir ihtimal. Ama işte yani yol yeter. İki araba çok rahat geçer buradan Gökhan ya.
Yetmez abi. 3 araba geçmesi lazım. Yeter mi ki araba?
Büyük 100 milyarlık arabalar geçmez.
Tabii. Geçmez. Geçmez.
Ey gülüm.
Daha çok para, daha çok rant.
Daha çok dünyalık.
Daha çok dünyalık. Bunu yapanlar da ne acıdır ki Müslümanlar.
Müslüman olduklarını iddia ediyorlar. Tıpkı Yahudi Hristiyanlar gibi şeye bağlanmışlar bunlar dünyaya.
Evet.
Ama yok, çaresi yok.
Çaresi yok abi.
Gidecekler.
Şuna bak.
Onlar da gidecek.